Bakıyorsan şu an gösteriyorum. Görüntü ayarlarını gösteriyorum önce. Tık, grafik kalitesi, nitelikler, nişangah, beyaz, ana çizgi açık, 1 4 2 3.
Am I looking entry?
Göstereyim abi.
Bak dur, bak ne yap biliyor musun?
Görüntü ayarları
Görüntüyü göster, bir de şeyi göster.
ama o da değişiyor oğlum sürekli şimdi bak.
Nedir o?
Burası değişmiyor. Kapalı kapalı kapalı. Açık artı takviye. Gerçi şunu da değiştirdim de dün. Onu karıştırmayın.
Klip, klip alsınlar, bir daha bak istemesinler sonra.
Klip alın burayı. Bak.
Kanka bir daha bir şeyini isteyemezler ki zaten.
Dünyanın en iyi ayarları.
Adam saniyesinde ayar değiştiriyor amına koyayım.
Bak şunu 4'e 4 yapabilirsiniz şunları. 4x 4x orası size kalmış.
Ayarlarımı göstereyim. Hızlı hızlı göstereceğim. Klip al. Yavaşlat bak. Bu şekil. Güneş ışık. <laughs>